Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sorumuz Strateji Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan gayet kaliteli, güzel ve yorum sorusu tam olarak Ö S M ayarında orta ya da orta zor bir soru olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. Sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Fx eşittir eksi x kare artı üç x artı iki parabol üzerindeki bir nokta olan A, A virgül B artı birdir. Buna göre A artı B toplamı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar <clears throat> soruyu toplu atmıştım zaten, çözenleriniz oldu, çözemeyen oldu. Uzun yollardan, farklı uzun yollardan çözen oldu. Benim şimdi çözeceğim gibi kısa yoldan çözen oldu. Şimdi burada şunu dikkat edin. Bu nokta A noktası parabol üzerinde ise denklemde, parabolün denkleminde yerine yazarsak sağlar. Şunu düşünmüş olabilirsiniz. Ya hocam kim uğraşacak bununla? Kesin bunun daha kısa bir yolu vardır falan diye düşünmüş olabilirsiniz. Yani varsa da şu an göremedim arkadaşlar. Bunu yazacağız. Bunu yapacağız yani. X gördüğüm yere bunu yazacağım. Fx'i buraya eşitleyeceğim değerli arkadaşlar. Şimdi x gördüğüm yere a yazarsam burası ne olur? Eksi a kare artı üç a artı iki olur. Y gördüğüm yere de ne yazacağım? B artı bir yazacağım. Bunlar birbirini ne yapıyormuş? Sağlıyormuş değerli arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım bak. Benden ne istemiş bu adam? A artı B toplamı en çok kaç olabilir demiş. Hmm, B'yi bir karşıya atayım. O zaman eksi a kare artı üç a artı bir olmaz mı? Bana ne lazım? B'nin yanına bir a lazım. Hemen her iki tarafa a ekleyeyim arkadaşlar. Artı a ekleyeyim. Bu tarafı düzenliyorum. Eksi a kare artı dört a artı bir eşittir a artı b. Bak a artı b bu mu? Peki bu denklem ikinci dereceden a'ya bağlı ikinci dereceden bir denklem mi? Ve baş katsayısı eksi mi? Eksi mi? Değil mi arkadaşlar? En büyük derece terimin katsayısı eksi mi? Eksi. Demek ki bu bir parabol belirtir. İkinci dereceden bir denklem. A'ya bağlı farklı bir parabol. Bundan farklı olarak A'ya bağlı farklı bir parabol. Ve kolları aşağı bir parabol. O zaman farazi bir şekilde çizecek olursam atıyorum şöyle bir parabol olsun, tamam mı? Bu kolları aşağı olan bu parabolün en büyük değeri aslında A artı B'nin en büyük değeri değil mi? Zaten benden de A artı B'nin en büyük değerini istemiyor mu? O zaman ben bu parabolün en büyük değerini bulurum. Peki bu parabolün en büyük değeri tepe noktasının ordinatı değil mi? Yani K'sı değil mi arkadaşlar? Demek ki benden bu denklemin K'sını bulmamı istiyor. Bunu bulduğum takdirde A artı B'nin en büyük değerini bulmuş oluyorum. Hemen R yazayım. Eksi B bölü iki A'dan eksi dört bölü eksi iki. Buradan iki geldi. E, K dediğim değer neydi değerli arkadaşlar? F R değil miydi? Yani F iki. Hemen şu yeni parabolümde, yeni denklemimde A gördüğüm yere iki yazarsam eksi dört artı sekiz artı bir gelir. sekizden dört çıktı dört. Bir daha ne geldi? beş geldi. beş neymiş? Bu denklemin en büyük değeri. Dolayısıyla A artı B'nin en büyük değeridir. Cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Denizli gelecek. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.